Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber origami cetvel yapacağız okula dönüş. Çok güzel ve çok kolay bir şekilde cetvel yapacağız. O zaman malzemelerine geçelim. İlk olarak makas, cetvel, yapıştırıcı ve karton. Ben o zaman size santimetresini söyleyeceğim. Ve boyamak için de ben sulu boya tercih ettim. Böyle çok güzel oluyor. İsterseniz de ya guaj boya ya da pastel boyayla da boyayabilirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Kestik. Şimdi kartonumuzu çıkarıyoruz ve bunu ben sulu boya tercih etmiştim. Bunu sulu boyayla boyayıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, ben bunu griye boyamak istedim. Şimdi o zaman kurutup geliyorum. Evet arkadaşlar, kurudu. Şimdi bunun üzerine çizgiler atma zamanı.
Evet, şimdi bunun arkasını yapıştırma zamanı. Şimdi yapıştırıcıyı sürelim ve yapıştıralım. Böyle yapıştıralım arkadaşlar. Evet. İsterseniz süsleyebilirsiniz de. Ben şöyle siyah noktalar yaparsam daha tatlış ya da pati yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim cetvelim oldu. Sadece çok az malzeme ile çok güzel origami okula dönüş cetvel yaptım. Eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Takipte kalın, hoşça kalın arkadaşlar.